Herkese yeni bir günden merhaba efendim. Şu anda Miu'nun burada durması çok zor olduğunu biliyordum. Miu'nun benimle video başlatmasının çok zor ve imkansız olduğunu biliyordum. Her neyse, şu anda videoya geçiyorum. Yakın arkadaşlarım bir hayli üzgün şu anda. Gözleri yaşlı biliyorum. Çünkü e, kedi içeriği çektiğim videoları çok fazla izlemeyi sevmiyorlar. Ama nedense benim canım aboneciklerim kedi içeriği izlemeyi seviyorlar efendim. Onun için kameranın karşısına geçmiş bulunmaktayım efendim. Deyzoş'um, benim minik kedim, canım, çocuğum bir doğum yaptı. Bize dev sürpriz oldu. Çünkü hiç beklemiyorduk. Ee, zaten hani baktığınızda ya da araştırdığınızda yıl içinde üç defa kedinin, bir kedinin doğum yapmasının normal olduğunu gösteriyor. Ama bence hiç değil. Çünkü e, ne olursa olsun evet onlar da hani hayvan sonuçta ama asla hayvan olarak bakmam, bakmamamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü e, yani kendinizi onların yerine koyun. üç yılda sürekli doğum yapabilir misiniz? Hayır. E, iki, belki şu anda evet normal. En azından iki olarak kalmasını istiyoruz. Onun için kısırlaştıracağız. Şimdi söze başlayayım. Bebişlerimiz doğdu. Çok güzel, çok sağlıklı bir şekilde doğdular. Bu sefer beş yavrumuz var. Hepsi birbirinden güzel. Ee, bu seferki doğum sürecinde, önceki doğum sürecimizde çok zorlanmıştık. İşte bebek sıkıştı, e, kan sıkıntımız oldu. İlk önce suyu geldi falan filan, her taraf kan oldu, su oldu. İşte e, bir sürü stres, sıkıntı, ilk defa yaşayacağız. Yok makası getir, eldiveni getir, peçeteyi getir, örtü mörtü, Daisy'yi kutuya koy falan filan derken biz bayağı dağılmıştık. Bu seferki doğumda daha iyiydi her şey. Gerçekten daha iyiydi. Demek ki şunu söyleyebilirim ki ilk doğumdan sonra çok fazla korkmayın demek istiyorum. Çünkü her doğum yaptığımda e, durum biraz daha kolaylaşıyor sanırım. E, rahimin, yani rahim ağzının genişlemesinden dolayı kaynaklanan bir durum bu da. O zaman hemen geçiyorum. Bebişlerimin fotoğraflarını şuraya, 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 şuraya koyacağım. Videolarını da koyacağım. Ben aynı zamanda anlatırken videolarda oynayacak sağda, solda, köşede falan çok güzeller. Hem beni dinlersiniz hem onları görürsünüz. Aynı zamanda da sıkılmamış olursunuz. Ee, önceki kedi videom için izlenmelerimden dolayı hepinize çok teşekkür ederim. Neredeyse bir milyona ulaşmayacağız. bir bine ulaşacağız. Yani bine ulaşacağız. Ama olsun. Ben çok mutluyum. Ee, aynı zamanda izlediğiniz için teşekkür ederim. Ama abone olmayı da es geçmezsiniz ve abone olursanız, beni desteklerseniz çok sevinirim. O zaman videomuza geçelim. yüz bin defa videomuza geçelim dedim. Ama artık geçiyoruz. Ee, yeni arka planım. <laughs> Aslında yatak tarafını çok almayacaktım. Şu şekilde çekecektim. Ama ışığı direkt önden almak istediğim için bu şekilde geçtim. Şimdi artık video kurban olurum geçeyim. Kurban olurum. Bebişimiz doğdu. Bebişlerimiz sağlıklı bir şekilde doğdu. Şimdi bebiş doğumuna nasıl geçiyoruz? Şöyle geçiyoruz.
İlk önce bir tane e, kaş makası var ya, in, kısa şöyle bir boyda getiririm şimdi. Kaş makasıyla getiriyorum. Kaş makası, kaş makasımız şöyle göstereyim. Bahsettiğim kaş makası bu. Şöyle ufak oluyor. Şimdi bu ne için gerekli? Umarım ki bu gerekli olmaz ama gerekli olduğu sürece bizim de hiç ihtiyacımız olmadı. Gerekli olduğunu şunu yapıyorsunuz. Bebek çıktığında ilk doğumda e, bebeğin bir kordonu var. Eğer bunu anne kedi koparmazsa iş burada size düşüyor. Normalde sokaktaki hayvanlar nasıl yapıyor diye düşünürseniz onlar sokaktaki yaşama daha uygun kediler. Hayattaki e, mücadelesini daha çok geliştirmiş olan kediler. Evdeki kediler evcilleşmiş olan kediler olduğu için e, bazıları bu hırçınlığı taşımadığı için yapamayabiliyor. Burada da devreye sizin girmeniz gerekiyor. Bu makası kullanıyoruz o kordonu kesmek için. Annenin ve bebeğin arasındaki santim yedi santimse siz bebekten e, iki parmak uzaklığına kesiyorsunuz o kordonu. Burada çok dikkatli olmanızı gerektirecek bir şey yok. Yani zaten çok risk taşıyan da bir durum yok aslında. Sonrasında bebeğinizin bir zarı var. Bebeğin bir zarı var. O zarı annenin kendi diliyle parçalaması gerekiyor. Oldu da parçalamadı. Dilinin tırtıklı yüzeyiyle onu, o zarı yırtması gerekiyor. Oldu da zarı yırtamadı. Yaşanılabilecek bir durum. Şöyle iki elinizle hatta. Zarı böyle çok ince bir şekilde tutup hafif açıyorsunuz. Neden? Bebek bu süreçte oksijensiz kalmasın diye. Bebeğin oksijensiz kalması çok ciddi bir problem. Hem e, beyninde bir sıkıntılara yaratabilir oksijensiz kalmak. Aynı kendimiz gibi düşünün. Aynı canlı bir bebek gibi düşünün. O da öyle bir bebek. Hem bu şekilde oksijensiz kalabilir hem de oksijensiz kalma süresi uzarsa, çünkü bebeğiniz, yani kendi çocuğunuz aynı zamanda da doğum yaptığı için bebeğin zarını yırtmakla uğraşmak istemeyebilir. O süreçte hemen kendiniz yırtıyorsunuz. En azından bebeğin oksijen almasını sağlıyorsunuz. Anne oldu da o tarafına eğilmedi. Arka tarafına eğilmedi. Ben şimdi videoları koyacağım. Hangi pozisyon olduğunu anlayacaksınız. Arka tarafa doğru gelmesi gerekiyor. E, kedinizin kafasını arka tarafına doğru getirmesi gerekiyor. Oldu da getirmedi, o zaman ne yapacaksınız? O zaman da bebeği alıp siz kendiniz annenin önüne doğru koyun. Çünkü ağrılı, sancılı, yorgun bir süreç geçiriyor. Çünkü hak verirsiniz ki doğum yapıyor. Sonrasında bebeği ağzına doğru götürdünüz. O bebeği yaladı, temizledi, güzelce e, kanından arındırdı ya da yağından arındırdı. Sonrasında bebek kendi kendine anneye doğru yolunu bulmaya çalışıyor zaten. Memeye doğru bir yol buluyor. Oldu da bulamadı. O zaman alıyorsunuz bebeği memeye doğru tutuyorsunuz. Bazı bebekler meme tutamıyor ilk gün. Bazı bebekler hemen memeyi tutuyor. Bizim ilk doğumumuzda hiçbir bebek memeyi tutamıyordu. Biz çok zorlandık. Gerçekten çok zorlandık. Saat başı hepimiz nöbet tuttuk.
İşte bir, bir kısmımız uyuyor. Ben mesela uyuyorken annemler yapıyor. Annemler uyuyorken ben yapıyorum falan. O şekilde yaptık. Ee, sürekli bebeği o memeye tutturmanız gerekiyor. İstemeyecek belki, tutturun. Çünkü aç kalması çok önemli bir problem aslında. Ciddi bir problem. Onun için emzirmesi çok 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 önemli. Aynı zamanda şuna geliyorum. Bebek çıkarken o bebeğin e, arkasından gelen şöyle bir et parçası oluyor. Şu boyutta bir Mio. Anneciğim yapma. <laughs> Et parçası oluyor dediğim gibi. Şu boyutta bir et parçası. O et parçasını da e, rica ediyorum, anneye yedirtmeye çalışın. Özellikle ev kedileri o et parçasını yemek istemiyor olabiliyor. Yedirin. Yani olmazsa, e, bunu belki kimseden duymamışsınızdır izlediğiniz videolarda falan. Olmadı, o eti yemedi. O eti alın, parçalayın, kuru mamasının içine koyun. Her türlü o eti yedirin. Eti yedirmenizin sebebini açıklıyorum. O etin, o etin içerisinde e, bazı vitaminler var. Onu yediğinde o vitaminler anne kedideki hormonları dengeye geçiriyor. İşleve getiriyor, aktif hale getiriyor ve süt bezi daha çok çalışıyor. Anne kedide en çok istemediğimiz şey süt kaybı yaşanması ya da süt azalması yaşanması. Bu aşamayı da geçtikten sonra bebeklerin hepsi sağlıklı bir şekilde doğum, doğdu mu? Doğum bitti mi? Doğumların arası yarım saat kırk beş dakika ile uzayabilir her bebeğin arası. Çünkü bir bebeği temizlemesi için geçen ve gereken bir süre var. Belki de hızlı olursa arka arkaya beş dakikada bir de geldiği oluyor. Olmuyor değil araştırmalarıma göre. Ama diyelim ki siz işte on dakika geçti, on beş dakika geçti, hala bebeğin diğeri gelmedi ve eminsiniz daha fazla bebek olduğuna. O zaman elimizle şu şekilde bebeğin <clears throat> vajinasına doğru şu şekilde iktirme hareketleri yapıyoruz ki bebeğin geliş yolunu kolaylaştıralım. Tabii ki de anne kedi de ıkınıyor. Anne kedi de yoruluyor. Ona da hak vermek lazım şimdi. İki ay boyunca zaten bir hamilelik süreci geçiyor. Bu arada ona değineyim. İki aylık hamilelik süreci var ya, bazılarında elli üç gün, bazılarında elli sekiz gün, bazılarında altmış günde, en fazla altmış sekiz güne kadar müddet var. altmış sekiz günden sonra eğer hala bebeğiniz doğum yapmadıysa bir veterinere başvurmanızı tercih ederim. E, sezaryen derlerse ve bana sorarsanız çok sıcak bakmayın bu konuya. Çünkü sezaryenle çok fazla kurtulan bebek görmedim açıkçası. Çünkü doktor müdahalesiyle olduğu için her türlü bir, herhangi bir konuda sıkıntı oluyor. Olmuyor değil. Onun için e, benim düşünceme saygı duyuyorsanız bence ilk önce bebeğinizin kendisinin doğum yapmasını sağlayın. Eğer olmuyorsa, kendisi doğum yapamıyorsa o zaman tabii ki de başka hiçbir şans yok. Çünkü bebeklerin ölmesi en son isteyeceğimiz şey. O zaman sezaryana başvurabilirsiniz. Şimdi diğer konuya geçiyorum. Bebeklerin sağlıklı bir şekilde hayatını sürdürmesi, bebeklerin sağlıklı bir şekilde ilerlemesi, büyümesi. Şöyle ki on güne kadar zaten anne kedi sürekli olarak kedilerin, yani yavruların yerlerini değiştirmek isteyecek.
Her zaman zaten fark edeceksiniz ki anne kedi arayışlarda olacak. İşte yatakların altına, koltukların altına, işte bazı yorganların altına, halıların altına girip böyle kazıma hareketleri göreceksiniz. Bu olay ne? Bu olay e, ne olursa olsun evde yaşıyorlar ama normalde doğada olduklarında güvenli bir alan aramak, işte kazıyarak bir ortam oluşturmak, güvenli bir alan oluşturmak ve oraya o bebeği bırakmak aslında tüm olay. Onun için evde olduklarında tabii ki de her türlü alan e, bebekler için sağlıklı, güvenli ama anne kedinin isteği sonuçta. <coughs> Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Onun için bu şekilde böyle yer aramaları yapacak. İşte dolap arkası, masa altı, bilmem ne, kutular, mutular falan filan. E, bu süreçte de on gün boyunca yer bulma ile geçecek günlerimiz. Sonrasında ne olacak? on günü geçtikten sonra artık bebekler iyice palazlanmaya başlayacak. Bir hafta on gün sonra artık iyice toparlanacaklar. İşte bir takım böyle göz açmalar, işte artık böyle bir gözünün açılması, bir gözünü hala kapalı olsa da bir gözünün açılması. İşte o videoyu koyacağım şuraya, bizim şu an yaşadığımız durum. Bir gözü kapalı, bir gözü açık falan. Ee, bu şekilde. Ve bebekleriniz doğduğunda kulakları sağır bir şekilde doğuyor. Duymuyor yani. iki haftalıkken ya da üç haftalığa girerken bebeklerinizin kulağı açılıyor ve artık duymaya başlıyor. Hani yanında işte temizlik yaparken, süpürge makinesini çalıştırırken herhangi bir şeyde korkmayın ya da onları korkuttuğunuzu düşünmeyin diye söylüyorum. Hiçbir şekilde duymuyorlar. Gayet rahat bir şekilde yanlarına temizlik yapabilip süpürge makinesini açabilirsiniz. Bu da önemli bir e, dipnottu efendim. Sonrasında devam edelim. Anne kediyi aynı zamanda e, vitaminle destekleyin. Çünkü bebeklere verdiği vitaminden, verdiği sütten dolayı kendine kalsiyum eksikliği oluşabiliyor ya da kendine vitamin eksikliği oluşabiliyor. Bu süreci yaşamamak için kendi bebeğinizi de, yani kendi çocuğunuzu da sıkıntıya sokmamak için aynı zamanda kendi çocuğunuzu da desteklemeyi unutmayın. Bebeklere bir aylıktan sonra yaş mamaya ben geçişi doğru buluyorum. Aynı zamanda tabii ki de veterinerle de görüştüğüm bir konu bu. Önceki bebeklerimizde bu şekilde yaptık. Bir aylıktan sonra ek gıdaya yavaş yavaş geçiş başlıyor. Yaş mamaya hafif hafif geçiyoruz. Bir tatlı kaşığı yaş mama her bebeğe verilebilecek bir ölçü. Asla soğuk vermiyoruz. Dolapta saklıyoruz zaten ve dolaptan çıkartıp dört saat dışarıda beklettikten sonra yavrulara veriyoruz. Soğuk bir şey asla vermek yok. Her zaman taze suları bir köşede bulunsun bebeklerin. Bir aylıktan sonra çünkü su içmeye başlıyorlar kendileri gidip. E, tuvalet sıkıntısına gelirsek eğer, tuvalet ile ilgili şu köşede çıkacak olan bir videom var. Oradan izleyebilirsiniz şu köşede. E, ben yine de orada biraz amatörce bir çekim oldu. Ben yine de buradan da bahsedeyim.
üç güne garanti tuvalet eğitimi veriyorum efendim. Kesinlikle garanti. Orada dediğim eğer her şey yaparsanız üç güne tuvalet eğitimini verirsiniz. Çünkü sonuçta orası da sizin yaşadığınız bir ev ve her tarafta tuvalet, idrar, e, dışkı olmasını istemezsiniz. Biz de asla istemeyiz ve benim annem çok titiz bir insan. Onun için e, temizlik çok önemli bizim için de. Odaya kapatıyorsunuz bebekleri. Anne kediyi de kapatıyorsunuz. Anne kediyi belirli zaman aralıklarıyla sokup çıkartıyorsunuz. Çünkü emmeleri için hala emme süreçleri devam ediyor. üç haftalıktan sonra bana sorarsanız tuvalet eğitimini vermeye başlayın. Çünkü ne kadar azdan başlarsanız o kadar iyi. Hem sahiplendireceğiniz kişiler de e, tuvalet eğitimini kediler almış olurlar. Hem onlar için daha iyi olur hem sizin için daha iyi olmuş olur. O zaman şu şekilde söylüyorum. Tuvalet e, bir odaya kapatıyorsunuz. Bebekleri, anne kediyi de kapatıyorsunuz. Anne kedi gerekli zamanlarda onu emziriyor, onlarla oyun oynuyor, ilgileniyor falan filan. Sonra anne kediyi tabii ki de çıkarın. Anne kedi çok kapalı bir şekilde onlarla beraber kalmasın. Çünkü canı sıkılır. E, bebekleri koyduğumuz odaya, o videodan izleyebilirsiniz. Şuraya koyduğum videodan izleyebilirsiniz. Köşeye, yani bir odanın köşesine bir tane hasta bezi, yaşlı bezi ya da işte bu bebeklerin altını alırken altını serdiğiniz bu e, geçirmez bez falan, öyle bir şey miydi adı? Onu altına seriyorsunuz. Üstüne de e, herhangi açık tuvalet kapları satılıyor. İsterseniz ondan alabilirsiniz. İsterseniz de tepsi, leğen, böyle geniş bir e, materyal gerekiyor bize. Onu koyuyorsunuz. Üstüne kumu koyuyorsunuz. Bebeklerinizin ayalarını o kuma şu şekilde sürtüyorsunuz. Bu hareket çok önemli. Bu hareket zaten onlar doğuştan kazma yetenekli hayvanlar olduğu için hatırlayacaklar. Ama bu hareket ona tuvaleti yapması gerektiğini hatırlatan bir hareket, uyarıcı gibi düşünün. Bu hareketi yaptığında tuvaleti yapmasının gerektiğini anlıyor. Birkaç kez farklı yerlere evet yapabilir ama her seferinde her bebekle ilgilenin, bu ayalarıyla kuma istikrarlı bir şekilde hiç vazgeçmeden yapmaya devam edin. Bir gün yapın, bir buçuk gün yapın, iki gün yapın, iki buçuk gün yapın, iki buçuk günden sonra gerçekten göreceksiniz ki kuma yapmaya başlıyorlar. Bazı bebekler böyle kuma yapmaya, tutturmaya çalışırken işte beze denk geliyor. İşte e, materyalin kenarına, köşesine, işte tuvalet kabının başka bir taraflarına denk geliyor. Ama aslında gerçekten onun yapmak istediği şey o tuvalet kabına denk getirmeye çalışmak. Korkmayın, gerçekten oraya yapmak istiyor. Öğrenemeyecek hayvanlar değil, sabırlı olun. Sevginizi gösterin ve tuvaletini yaptıktan sonra onu böyle severek, evet işte doğruyu yaptın, aferin, bravo sana, buraya yapman gerekiyordu gibi böyle sevgi sözleriyle yaklaşırsanız o zaten bunu hissedecektir. Böyle ödül mamaları falan da var ama bence küçükten ödül mamalarına başlamanız gerektiğini önermiyorum. Çünkü çok sağlıklı besinler yok onların içinde zaten. Bu ödül için verilen ürünler.
Onları böyle beş aylıkken ya da altı aylıkken vermeye başlayabilirsiniz. Ama şu anda ödül mamaları için çok erken yaşlardalar. Tuvalet eğitimine geçtiysek eğer bir buçuk aylık, iki aylık hallerine geliyor. Oralarda artık toparlanıyorlar. Anneden tavsiyem şu ki iki aydan önce kesinlikle anneden ayırmayın. Çünkü bizde ne kadar anne sütü önemliyse onlarda da anne sütü bir o kadar önemli. Hem bağışıklıkları için hem sağlıkları için hem de işte tüy sağlığı, kendi sağlığı, vitamini hem de annenin hasar görmemesi için. Çünkü anneden ne kadar erken ayırırsanız anne o kadar üzülür. Onun için iki aylıktan önce çok fazla ayırmamaya çalışın. Çok ciddi önemli bir problem olmadığı sürece. Zaten sağa sola, kenara, köşeye, her tarafa bebişlerin videosunu, fotoğrafını koyacağım. iki aylık sürece geldiğinde de ne yazık ki çok üzücü bir şekilde bebekler sizden ayrılmak zorunda kalıyor. Üzücü ama bir gerçek. Çünkü önemli olan şey onların iyi bir aileye kavuşması. Ama eğer kendi bakabileceğiniz şeyiniz varsa da kendi evinize de bakabilirsiniz. Ben de iki tane kedi olduğu için artık bize yeter. Fazla bile, arttı bile. Beni sevdiyseniz, videomu beğendiyseniz ve faydalı olduğunu düşündüyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, bana video önerilerinde bulunmayı ve videomu beğenmeyi ne olursunuz unutmayın. Hoşça kalın. Umarım videom faydalı olmuştur. Hoşça kalın.